Minibollar hadi önden önden hadi.
Rahmet ya bir şey diyeceğim. Hemen eve gitmek zorunda mısın? Biraz takılsak bir şeyler yapsak olmaz mı?
Şu minibolları eve bırakalım. Yaparız bir şeyler.
Yeni iş geldi. Çocuğun birkaç dersi kalmış. Daha fazla kazanırız yani.
Sen de iyice patron kesildin başıma ha.
Değil mi?
Hı hı.
Bu kadar çabuk.
Siktir ya. Müjde sen çocukları al eve git.
Ne oldu ya?
O geçen sınavdaki hoca bir bokluk olacak.
Hadi çocuklar.
Delikanlı bakar mısın? Delikanlı. Polise mi gideyim? Gel seninle biraz konuşalım. Sen o kadar kısa sürede hepsini full yapınca dikkatimi çekti tabii. Sonra baktım sınava giren öğrenciyle okulda okuyan öğrenci aynı değil.
Nasıl anladınız peki? Çocuk mu söyledi?
E yani okuldan atılırım korkusuyla ismini söyledi. Okulunu da tabii. Doğrusu ben seni daha büyük sanıyordum. Lisede okuduğunu öğrenince çok şaşırdım.
Benden ne istiyorsunuz peki?
Bak Rahmet, okulun güvenlik kameralarından senin başkasının yerine sınava girdiğini ispat edip seni de kimlikte sahtecilik yapmaktan içeri aldırabilirim.
Tamam aldırın o zaman. Anons yapmaya mı geldiniz? Ne bu yani?
Belli ki sen çok zeki bir çocuksun. Böyle giderse harcanırsın, çok yazık olur.
Bana yazık olmuş, ben harcanmışım filan. Bunlar size ne?
Rahmet, ben de senin gibiydim senin yaşlarındayken. O zamanlar elimden tutan bir hocam olmasaydı şimdi kim bilir neredeydim. Belki hırsızlıktan hapisteydim ya da
Ha, zamanında biri size yardım etti diye. Şimdi siz mi bana yardım ediyorsunuz?
yarın üniversiteye gelsene. Senin için hangi bursu nasıl kolay alırız onu konuşalım. Sen de ileride okuyacağın bölümü gezmiş olursun. Bak söylediklerimi iyi düşün, tamam?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.